Çok güzel. Güzelsin sen.
Songül Hanım.
Aa! <laughs> Haluk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim size?
Ben birkaç dost ziyaretine gideceğim de sizden de bir şeyler alayım diye geldim.
<laughs> Çok iyi düşünmüşsünüz. Ee, nasıl yardımcı olabilirim size? Mesela kesme çiçeklerimiz var, e, saksı çiçeği olabilir.
Ee, hepsi olabilir efendim. Ama Lale kızımızın teraryumlarından olabilir mesela.
İyi düşünmüşsünüz. Size yar...
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bir şey içer misiniz?
Kahve alır. Özlüyorsunuz hep.
Sade olursa çok memnun olurum.
Siz anneciğim, siz de içer misiniz?
İçerim, şekerim.
Ee, kek de getireyim ben size.
Yok yok ben almayayım, çok teşekkür ederim.
Aa, olur mu? Annemin ıslak keki çok meşhurdur.
Öyle mi? Aa, bakın bunu hiç kaçırmam. <laughs> Tamam.
Peki, buyurun alayım sizi buraya. Buyurun dışarı. Mutlaka altlarında kapları olması gerekiyor. Çünkü kapı olmazsa eğer suyu bir anda salar, susuz kalır. Ama fazla su da olduğu zaman, altında su da biriktiği zaman bu sefer kökleri çürür ve bir süre sonra ölür. O yüzden her gün değiştirmekte fayda var.
Songül Hanım, çiçeklerle ilgili bilginize hayran oldum.
Ah. E burası benim iş yerim değil ki aslında yani. E, benim hayatım. Aslında çok şanslıyım. Kendi sevdiğim işi yapıyorum. Ne demişler? Hayatın bize sunduğu en büyük armağan buna değecek bir işte çalışmış olmak.
Theodore Roosevelt.
Ben bir şey soracağım size. Allah aşkına siz nereden biliyorsunuz bu isimleri? Ha, ne desem şu, ne desem bu.
Yok efendim, aslında her şeyi bilmiyorum ama ne kadar güzel tesadüftür ki sizin söylediklerinizle benim bildiklerim aynı.
Hayır, o kadar mütevazı olmayın. Siz daha neler neler biliyorsunuz. Kim bilir?
Buyurun.
Oh, acayip lezzetli görünüyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bilebilirsin.
Hmm. Hmm. Çok uzun zamandır böyle lezzetli bir şey yememiştim.
Yok artık canım, fazla abartıyorsunuz siz de.
Ciddiyim, ciddiyim. Ha, böyle bir perizin içindeyim, onun da tesiri olmuş olabilir tabii. Yok yok, espri yaptım. <laughs> Gerçekten muhteşem.
<laughs> Pardon. <laughs> Çok alemsiniz. <laughs> Bir anda gerçek sandım, ne güzel. Ay, çok başarılısınız.
Ben size o zaman hep espri yapayım. Gülmek size çok yakışıyor Songül Hanım. Ee, Yani kızgın halinizi de biliyorum tabii. Onunla mukayese bu çok daha iyi. Songül Hanım, ben aslında buraya sadece çiçek almaya gelmedim.
Buyurun.
Konuşmamız yarıda kalmıştı.
Ne gibi?
Hani ben size bana kızgın mısınız diye sormuştum. Siz de bana ha madem ki sordunuz diye cevap veriyordunuz.
Hmm, ben sildim. <laughs> Ben onları unuttum. Yani olumsuz hiçbir şey konuşmak istemiyorum artık.
Ben az çok ne olduğunu tahmin ediyorum. Siz tabii akıllı bir kadınsınız. Benim neyi, ne zaman, ne için yaptığımı <laughs> anladığınızı düşünüyorum. Ve bu durumu da çok olgunlukla karşıladığınız için size müteşekkirim.
Aa, e, merhaba Haluk Bey.
Merhabalar Nilüfer.
Nergis orada Nilüfer'cim.
Ha. Ha ablacığım. Ee, vallahi Haluk Bey bir an hiç kalkmayacak zannettim ha. İyice oturdu kaldı yani.
Anne vallahi seninle o kadar ilgilendi ki gözümüzden kaçtı sanma.
Ay ne oldu gözünü gözünü süzüyorsun sen? Allah Allah. Adamla tanıştık. Ben kızın hediyesi almasını konusunda yardımcı oldum kendisine.
Ne oldu? Neye kızdın anne yine?
Onur eniştemin dayısı geldi de annemle oturdular, konuştular, onu konuşuyorduk.
Vallahi ben dayıyı çok sevdim. Nazik, kibar, bilgili, uygundur.
Ay yok iyice artık şey oldunuz siz. Aman saçmalamayın. Sen ne yaptın ondan haber ver.
Ee, işte iç mimar arkadaşıyla e, görüştük. Çok güzel şeyler seçtik ev için.
Diyor, kim bilir ne güzeldir.
Ay herhalde kız kesin.
Bayılacaksınız.
Kızım ben sana onu mu soruyorum? Ne oldu o mektup işini gösterdin mi Onur'a?
Hmm, On, Onur'a gösterdim mektubu. Çok şaşırdı. Çok üzüldü. Ben ama bunun arkasında kim varsa onu bulacağım dedi. Merak etmeyin dedi.
Kesin bulsun. Çünkü bu bayağı bir ya onun tarafından biri olduğu belli bir kere. Bizden öyle bir şey çıkmaz.
Bir de böyle şeylerin ilişkimize zarar vermesine izin vermem ben dedi.
Vermeyeceksiniz tabii. Vermemeniz lazım yani. Şey, ben ne diyorum biliyor musun Lale? Acaba diyorum yarın brunch'a davet etti ya Yıldız Hanım. Ben bu konudan bir bahsetsem mi, açsam mı yani mevzuyu?
Anne sakın, sakın bak. Ee, Onur ben halledeceğim dedi. Bak onu dinleyelim. Zaten Yıldız Hanımların falan haberi yok. Boşuna gerilmesinler.
İyi bakalım, bekleyelim o zaman. Ya ama belli ki bizimle uğraşanlar var yani. Eğer o beceremezse ben uğraşacağım onlarla.
Kapatalım bu konuyu ama ben geriliyorum çok.
Tamam tamam tamam. Hadi güzel bir yemek hazırlayalım evde, şey sıcak sıcak yiyelim ha.
Hadi. Anneciğim. Ee, şey e, ben e, bugün hani Kurtuluş'la yemeğe gideceğiz, barışacağız ya.
İnşallah. Ne konuştuk?
Gidiyorsun, bu son hakkın, dönüşü yok. Okeyse hayırlı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.